İyi akşamlar sayın seyirciler. Bereket T V ekranlarında Gündemin Bereketi programındayız. İyi bir hafta geçirdiğinizi umarak bugünkü programımıza başlıyoruz. Bugün özellikle son bir iki haftadır çokça konuşulan, gündemi çokça meşgul eden bir konuyu ele alacağız. Baklagiller konusunu işleyeceğiz. Özellikle kuru fasulye, nohut gibi ürünlerdeki fiyat artışını, bu fiyat artışının nelere yol açtığını, diğer ürünlerin fiyatını nasıl etkilediğini ve Türkiye'de baklagil üretimi yıllara göre nasıl bir değişim gösteriyor, bu sorunları çözmek için neler yapılması gerekiyor, konuğumuzla beraber bunları tartışacağız. Konuğumuz Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi Tarla Bitkileri Bölümü öğretim üyesi Sayın Profesör Doktor Sait Adak. Ama ondan önce aynı zamanda kuru fasulye, nohut, baklagillerle ilgili olarak e, sektör paydaşlarıyla, sektör temsilcileriyle telefon bağlantıları yapacağız ve böylece sorunu bir anlamda da yerinde teşhis edebilecek e, tartışmalara girmeye çalışacağız. Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
E, Hocam Türkiye ilginç bir ülke. E, son zamanlarda her hafta hemen hemen bir konu gündeme geliyor. İşte bir ay kadar önce bir susam konusu aldı başını gidiyor. İşte simit fiyatları, pide fiyatları falan onu etkilemeye başladı. Daha sonra patates fiyatları ki bu süreç devam ediyor. Fiyatlar arttı, gündemimiz bununla uğraşıyor, oluşuyor. Son bir iki haftadır da böyle bir kuru fasulye, özellikle bu fiyatlardaki artış çok fazla gündemi oluşturuyor. Ee, bir şöyle üretimlere baktım. Baklagiller konusunda Türkiye'nin karnesi pek de iyi değil. Giderek azalan bir üretim alanı ve üretim miktarı var.
Doğru.
Tabi bu da aslında bu sonucu hazırladı. Ben öncelikle şeyi sormak istiyorum. Yani baklagiller neden önemli de bu kadar gündeme geldi?
Ee, teşekkür ederim Bülent Hocam. Baklagiller önemli bitki grubu. Biz baklagilleri değişik başlıklar altında e, inceleriz. E, işte e, baklagil yem bitkileri dediğimiz yonca, korunga, e, fiğler vesaire. Yani onlar bugünkü konumuzun dışında olan baklagiller. E, bir de endüstri bitkileri kapsamında değerlendirdiğimiz baklagiller var. İşte soya gibi, yer fıstığı gibi. Ama bizim üzerinde konuşacağımız işte nohut, mercimek, bakla, fasulye, börülce ve bezelyeden oluşan insanların yemeklik olarak tükettiği yemekhane baklagiller. Bunlar işte protein kaynağı olmaları nedeniyle insanların günlük tüketimlerine, özellikle ülkemiz insanların bu tüketime çok alışkın olmaları nedeniyle çok önemlidirler. Bunların e, talebi çok ülkemizde. Yani e, şimdi son zamanlarda arz az olunca fiyatlar doğal olarak yük-, yükseliyor. E, görüldüğü gibi işte başı fasulye çekiyor. Gerçekten fasulyeye baktığımızda işte e, geçmiş yıllara göre bugün yarı yarıya ekim alanda bir azalma var.
Verim birazcık artmış durumda. E, üretim birazcık sanki verimle beraber artmış ama toplam ihtiyacı karşılamıyor.
Peki hocam hemen bir şey sorayım. Şimdi görünen köy kılavuz istemez. Yani Türkiye'nin üretimi tüketimine yetmiyor çoğu yıllar. Bir yandan da iklim değişikliği var, dünya piyasaları var. Yani bunu bile bile bu sıkıntıyı yaşamak <laughs> gerekiyor mu?
E, yani diğer tarım ürünlerinde de olduğu gibi baklagiller, aslında baklagiller daha çok belki diğerlerine göre böyle plansız, hedefsiz, e, bırakılmış durumda. Gerçi bir dönem böyle plana dahil edildi. Yani seksenli yıllardan doksanlı yıllara geldiğimizde işte Nadas alanları daraltma projesi kapsamında devlet tarafından desteklenerek, işte nadas alanlarına sokularak gerçekten bir sıçrama, bir güzel şeyler oldu dönemde. Ama ondan sonra bu terk edildi. Terk edilince bu geriye dönüş çok hızlı oldu. Ve günümüzde işte yani bir milyon ton mercimek üretiminde biz bugün işte dört yüz elli bin tonlara falan kadar düştük. Bu tamamıyla
Yani tüketimimiz azalmıyor ama değil mi?
e, kesinlikle yani e, tüketim azalmıyor. Üstüne üstlük yani nüfusla beraber bu ihtiyaç giderek de artıyor.
Artıyor. Artıyor.
Artıyor.
Aslında bir de hocam hep şöyle bir şey var. Özellikle bu nohut mercimek için. Ya işte kuru yerlerde bunu yapın, düz ovada, sulu yerde bunların ne gereği varmış gibi yıllarca üretici biz bunu pompaladık. Halbuki zaman içerisinde ortaya çıktı ki aslında bunlar da bizim ana ürünümüz. Yani bir başka ürüne ikame edilemeyecek kadar önemli ürünlerimiz. E şimdi bakıyoruz insanlar zamanında para kazanamadığı için, kuruda verim alamadığı için vazgeçtik. Şimdi dünyada parasını verip işte yurt dışından getirmeye çalışıyoruz. Yani bu çiftçilerin alışkanlığını yeniden nasıl kazanabiliriz?
Ya kesinlikle öyle. Yani bunlar hele özellikle mercimek ve nohuttan bahsettiniz. Bunlar geçmişi bir on bin yıl öncesine dayanıyor. Yani insanlar ilk tarıma başlaması buğday, arpadan hemen sonra mercimekle.
O on bin yıl önce, yani yeni bir şey de değil.
Evet, on bin yıl önce ya. Ve bu bölgelerimiz yani Türk ülkemizin de içinde bulduğu Güneydoğu Anadolu'nun olduğu işte Irak'ın e, kuzeyi, Suriye'nin kuzeyi o bölgelerde başlamış bu. Onun için çok önemli. Yani insanlarımızın işte demin söylediğim gibi günlük tüketiminde e, bunlar protein kaynağı olarak, yani protein kaynağı çok bilinçli olarak kullanmıyor insanlar ama yani e, işte et, süt gibi e, ne bileyim hayvansal ürünlerin pahalı, elde edilmesi zor olan yerlerde protein kaynağı biz bunlarla e, karşılıyoruz.
Peki dünyada ilk nereden çıkmış hocam bu ürünler?
<clears throat> E, mercimek, nohutun e, kökeni bizim ülkemiz. E, Bezelye'nin de öyle.
Ana vatanı bizde. Evet.
Ülkemizin güneydoğusu. Bakla e, Akdeniz bölgesi yine de bizim ülkeyi de kapsıyor. E, Orta Amerika ve Güney, e, Güneybatı Amerika, Orta Amerika'dan geliyor fasulye. İşte bin altı yüzlü yıllarda bizim ülkemize e, giriyor. Börülce de Afrika kökenli. Ya bu altı tane bitkiden bahsetmiştim. Bunların e, orijin ve kökenleri burada. Ama e, bizim için zaten mercimek nohut çok çok önemli. Demin söylediğiniz gibi bunlar e, kuru tarımda yetiştirdiğimiz ya da kuru ya da Yarı kurak alanlarda başarılı yetiştiriliyor ama e, dünyanın başka ülkelerinde mesela bunlara destekleme sulamalarla ne bileyim daha ensan, entansif şekilde daha iyi e, girdilerle daha güzel e, üretimde bizde de var nohutta destekleme sulamalar kıyı bölgelerde ama e, iç bölgelerde biz pek e, bu şey yapmıyoruz, yani sulama işlerini yapmıyoruz.
Peki hocam, izin verirseniz bir telefon bağlantımız var. Bir alalım, ondan sonra devam edelim.
Hay hay.
Sayın Mehmet Reis, Reis Gıda Yönetim Kurulu Başkanı. Mehmet Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim.
Ee, sağ olun programa katılım gösterdiğiniz için. Ee, Mehmet Bey, bugün özellikle kuru fasulye, nohut başta olmak üzere baklagil fiyatlarındaki artışı, üretim alanlarındaki azalışı konuşuyoruz. Bir de istedik ki gerçekten bu sektörü nasıl etkiledi? Siz de bu konuda Türkiye'de büyük işletmelerden bir tanesiniz. Bir, bu fiyat artışları sizi nasıl etkiledi? Piyasaya girişiniz nasıl etkiliyor? Bir de çözümü nerede görüyorsunuz?
Şimdi tabii ki sadece bu işin ticaretini yapan etkilenenin ötesinde hem üretici hem tüketici boyutuna da bakmak gerekiyor.
Kesinlikle.
Önemli olan üretici ürettiği üründen para kazanması lazım. Tüketici de bu ürünü en uygun fiyata yemesi lazım. Ancak bu sene olağanüstü bir yıl yaşıyoruz. Yani hem yurt içinde hem yurt dışında. Sadece Türkiye'nin sorunu da değil şu an.
Evet.
Yani bugün e, fasulyede ve pirinçte ve kırmızı mercimekteki bu artışlar e, daha çok e, kuru fasulyedeki artış en çok e, yurt dışında da bu fiyat artışı yansıdı.
Gündeme geliyor tabii.
Yani yüzde elli civarında yurt dışında da arttı. Bu sene enteresan, hem Türkiye'de bir üretim azlığından bahsediyoruz ve dünyada da Arjantin başta olmak üzere Arjantin'de yağıştan dolayı yok.
Hı hı.
Çin yine olumsuz hava şartlarından dolayı ve emek yoğun işlerden artık ayrılmak istiyor. Yani daha çok daha fazla para getiren, daha zahmetsiz işlere doğru yöneldi Çin.
S- sanayiye kayıyor.
E, Kırgızistan'da gelen, tabii Kırgızistan'dan gelen ürün e, geçen yıllar oranla daha az Kırgızistan'da çıktığı için fiyat pahalı. E, Mısır e, horoz tipi bir fasulyeyi satacaktı, satmaktan vazgeçti. İşte bunlar üst üste gelince e, Türkiye'de de fiyatlar arttı. Ancak arttı denildiği zaman tabii ki kuru fasulyenin ile bir yaş sebze meyvenin de fiyatını karşılaştırdığınız zaman bu artışın tabii ki artış oldu ama bunun da oranı hakkında da çok iyi düşünmek lazım. Eğer e, yıllardır e, fasulye fiyatları artmıyordu son iki seneye kadar, üretici ekmiyordu.
Evet.
Bu senede tabii üretici daha zahmeti az, daha emek yoğun az olan e, buğday, e, ayçiçeği ve mısıra yöneldi. Bundan dolayı da azaldı. Şimdi burada tabii ki bu fiyat artışları bu sene olağanüstü yıl dedim. Çok sık aralıklarla arttığı için taahhütte bulunan, bu ürünü satan nihai noktalara, nihai tüketiciye sunmak için parakende noktalara gönderenler gerçekten çok ciddi e, sıkıntılar yaşadı. Çünkü taahhüt edilmiş fiyatlarla ürünü vermek için e, gayret sarf etti ve aldığı üründe belki bazı firmalar zararında satmış oldu.
Peki Mehmet Bey, bir şey sorabilir miyim?
Bunu böyle belirtmek isterim.
Mesela bu fiyat yükselmeleri sizin e, arz miktarında bir e, artışa veya azalışa neden oldu mu? Mesela piyasanın arzına yanıt verebiliyor musunuz?
Şimdi efendim zaten e, geçtiğimiz e, aylar içerisinde artan bu fiyatlar daha henüz henüz raflara yeni yeni yansımaya başladı.
Hı hı.
Raflara daha henüz de yansımadı. Bu haliyle bile şu an tüketimde, yani talepte bir daralma mevzu bahis. Yani her ne kadar kuru fasulye bugün e, yedi lirayla e, on bir lira on iki lira arasında satılıyor. Çünkü fasulyenin çeşitleri de var farklı farklı.
Evet.
Yani e, hem kalibre boylarına göre de iri fasulyenin fiyatı farklı, Erzincan bölgesinin fasulyesi farklı, Niğde yörenin farklı, Konya'nınki farklı.
Tokat farklı
Hem cinslerine hem kalibresine hem yöresine göre fiyat farkları var. Ve kuru fasulyeden yarım kilosundan e, dört kişilik beş kişilik aileye bir yemek oluyor. Artımlı çünkü su çekiyor. Her buna rağmen buna rağmen bu fiyatların yukarı olmasından dolayı tabii ki talepte bir daralma e, oldu ve tüketim de azaldı.
oldu.
Onu da ifade edeyim.
Peki Mehmet Bey, bir şey daha soracağım ama bir de basında şöyle bir tartışma konusu var. İşte Toprak Mahsulleri Ofisi müdahale etsin veya ithalatta gümrük vergiler şöyle aşağı çekilsin. Ee, sizin bu konudaki görüşleriniz nedir?
Efendim tabii ki e, Avrupa'da da bu fiyat artışlarına karşı müdahale kuruluşları var. Tabii ki e, bakanlığın çalışmasıyla birlikte e, zaten yayınlandı, e, alınan bir vergi var, ithalat vergisi var.
Evet.
Yani dışarıdan gelen ürünün içerideki millileştirilmesi için.
Ürünlere karşı.
Bu alınan bir karar, yani hakikaten önemli bir karar. Bu dışarıdan gelecek olan fasulyede bir lira civarında bir fiyat indirimi olacaktır muhakkak ve yerli piyasanın fiyat artışını da engelleyecektir. Ancak e, işin garip tarafı yurt dışında hem Türkiye'nin yediği çeşitten hem Türkiye'nin yediği lezzetten e, ürün bulmak zor. Dünyadaki piyasalarda çok büyük sıkıntı içerisinde. Önemli olan bu seneyi konuştuk. Gerçekten önümüzdeki sene tüketicimizin daha uygun fiyata ürün yiyebilmesi için, çiftçimizin de daha fazla ürün üretebilmesi için çiftçimizi daha çok desteklememiz lazım.
Menisi için.
Verim arttığı zaman hem çiftçi memnun olacak hem tüketici memnun olacak ve kesinlikle fiyat artışları da yukarı doğru çıkmayacak. Ama şunu da ifade etmek isterim ki üç sene önceki fiyat olursa üretici de zaten ekmez.
Evet, lütfen.
Onu da söylemek isterim.
Yani, yani. Peki Mehmet Bey, çok teşekkür ediyoruz programa katkılarınız için.
Evet. Rica ederim.
İyi akşamlar diliyoruz.
Kolay gelsin efendim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hocam ne dersiniz Mehmet Bey'in yorumlarına?
Ee, yani tespitler doğru tabii. Ee, eğer gerçekten e, iyi para kazanamıyorsa çiftçi e, vazgeçiyor üründen. Gerçekten bir plan program da yapılmıyorsa eğer, e, yani bir ürünün alım garantisi yoksa bir ülkede o üründen vazgeçiyor gerçekten.
Peki riskli ürünler midir hocam bunlar? Mesela bir iklim değişikliğine, hastalıklara karşı falan.
E, ya çok değil. Yani şöyle, e, tabii ki bunların da iklimden etkilenmeleri, işte fasulye özellikle sulanarak yetiştirdiği için eğer sulama suyu kısıtlı varsa sorun oluşturabilir. Ama zaten fasulyenin yetiştirdiği yerde de iyi kötü bunu e, sürdürebilir çiftçimiz. Yani bir sıkıntı olduğunu pek o konuda düşünmüyorum ben. Konu tamamıyla pazar ve ürünü satma, bu e, çiftçinin o parayı elde etme olayıdır. Eğer çiftçi şu andaki piyasada cereyan eden fiyatlara yakın bir fiyata satarsa gelecek sene göreceksiniz yani fasulye üretiminde patlama olacak.
Tamam.
Ama olmuyor bu yani.
Aslında bir de bu o işte bir de yıllardır işte üretici hep fasulye nohut ekiyordu, elinde kalıyordu. Bir de tabii emek yoğun bir iş. Onun da hakkını vermek lazım. Özellikle nohut.
Kesinlikle.
E böyle olunca kazanamayınca bir yandan da tabii göç var, genç nüfus azalıyor. Üretici bundan vazgeçiyor.
Şimdi iki bin sekiz yılında e, e, tekrar şeye başladı. Yani e, prim desteği işte şu anda on kuruş civarında bu yemeklik baklagillere verilen.
İşte evet.
Niçin artmıyor? Çünkü biz o zaman bunu çok memnuniyetle karşıladık. Biz tekrar bir ivme kazandırır mı bu ekim alanlarının artmasında falan. Ama diğer ürünlerde de var. İşte Mehmet Bey de dediği gibi yani diğer ürünlerde daha kolay olanı tercih ediyor. Böyle daha fazla el işçiliğine dayanan, işte verimi daha düşük olan e, ürünü bırakıyor gerçekten.
Hı hı.
E, sıkıntı biraz da buradan kaynaklanıyor yani.
Peki hocam tam bu noktada yani para kazandırmayan ürünler midir bunlar? Üretici terk ediyor.
Kesinlikle hayır.
Ha?
Kesinlikle hayır. Yani kesinlikle para kazandırır. Şöyle bir defa yurt içi tüketimi fazla bu ürünlerin.
Yani bir de geleneksel ürünlerimiz, bir kuru fasulye, nohut, yani bizim sofralardan eksik olmayan, bunların adına festivallerin olduğu, türlü türlü yemeklerin olduğu ürünler bunlar.
Geleneksel ürünlerimiz bizim. Tamam, fasulye bizim e, e, Türkiye kökenli bir bitkimiz değil ama Türk mutfağında çok yaygın olarak tüketilen bir ürün.
Ama yani yurt dışında biz o kadar fasulye yemeği görmüyoruz açık.
Artık kesinlikle, kesinlikle öyle.
Evet.
E, şöyle diyeyim ben, yani nohut ve mercimek tabii bizim için daha önemli ama fasulye de en az o kadar önemli. Fasulye de e, şu anda açık fasulye de görülüyor. Yani talebi karşılamama. Hani iki bin on üç yılının rakamlarda kastederseniz eğer, yani üç dört kilogram kişi başına tüketimden bu e, projeksiyonu hesap, hesapladığımızda iki yüz elli bin ton civarında bir fasulye ihtiyacımız var iki bin on üç yılı için. İşte bu da şu anda yüz seksen yüz doksan bin ton civarında.
Ama bu da
İşte şimdi bu açıkla ilgili e, sıkıntılar var. Hani mercimek nohut üretimleri de geçmiş yıllara göre düştü ama e, mercimekte de üç dört kilogram e, kişi başı, ya dört beş kilogram pardon.
tüketim var.
E, nohuta beş altı kilogram, biraz daha fazla nohutun hani e, bir de çerez olarak e, tüketim hesaba kattığımızda şu anda işte projeksiyonda bunlar başa baş geliyorlar.
Tüketilmesi var tabii.
Bir sıkıntı yok ama yani bunlarda da geçmişe e, oranladığımızda bir üretim düşüşü var. Sevindirici taraf biraz verimlerimiz yükseliyor.
Yükseliyor. Hocam bir izin verirseniz bir telefonumuz var. Sayın Recep Mutlu Bey, hatta Karaman Ziraat Odası Başkanımız. Recep Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Ee, teşekkürler programa katıldınız. Ee, Recep Bey, baklagiller konusunu konuşuyoruz. Özellikle kuru fasulyenin son zamanlardaki fiyat artışı, üretimin azalmasını.
Evet.
Tabii biz Karaman'ın da özellikle kuru fasulye nohutta Türkiye'de önemli bir yerde olduğunu biliyoruz. Bu bir bu örneğin Karaman'da bu ürünlerde azalma var mı? Azalıyorsa niye? Bir de bu fiyat artışları hakkında neler düşünüyorsunuz?
Evet, öncelikle iyi akşamlar diliyorum. İyi programlar diliyorum.
Sağ olun, eksik olmayın.
Ee, bu fiyat artışlarının en büyük sebeplerinden bir tanesi, e, az önce hocam da dinledim ben. Gerçekten Türkiye genelinde Ekim'de büyük bir azalma var.
Evet.
En büyük e, nedenlerden bir tanesi bu diye düşünüyorum. Ama e, Türkiye geneline baktığımız zaman zaten Türkiye'de üretilen baklagiller Türkiye'ye yetmiyor.
Hı.
İlla ki dışarıdan ihraç ediliyor ama son zamanlarda e, bu ekilen e, ürünlerimize destek ve teşvik verilmediği müddetçe bunu ekimi e, gün geçtikçe azalacaktır. Bunu geçenlerde bana sorduklarında ben yine e, söyledim. Dedim ki bakanlık bu işe el atması lazım. Eğer el atıp da bu işe bir destek verilmezse bu e, özellikle bir fasulye ve nohut üzerinde büyük bir azalma olmaya devam edecektir. Tabii sonuçta e, üret, e, olmayan, üretilmeyen bir gıdanın da fiyatı maalesef yükseliyor. Ama bu fiyatın yükselmesi bizim üreticimize yaramıyor. Biz üretmişiz, e, satıyoruz üç liraya, üç lira yirmi beş kuruşa. Bir diyoruz ki İstanbul'da et fiyatına gidiyor diyorlar. Bu paranın, bu aradaki uçurum nereden kaynaklanıyor, bize neden dönmüyor onu bilmiyorum. Onun için burada kesinlikle e, Tarım Bakanlığımızın bu işe el atması lazım.
Peki Recep Bey, yani örneğin ne yapılırsa Karaman'da baklagil üretimi artar, kuru fasulye, nohut, yani her şey desteğe mi bağlı?
Bu, evet. Bakın önce bir taban fiyatı belirlenmesi lazım devletimizin.
Evet.
Eğer bu taban fiyatı belirlenmezse, bu artı destek verilmezse, bu e, ürünler maalesef e, gün geçtikçe e, ekimi azalıyor. Çünkü çok eziyetli bir üretim. Bu fasulyenin üretimi. Çok masraflı.
Evet.
Biz, bizim, bizden bakanlık bir yazı istedi bu sene. Bu iki bin on üç yıl içerisinde. Dediler ki fasulyenin üretiminin maliyeti kilosu kaç liraya denk gelir? Ben hesap çıkarttırdım.
iki lira yirmi beş kuruş. iki lira, yani düşünebiliyor musun? Bunun maliyeti bu.
Evet.
Çiftçi burada ne yapsın? bir lira kazanacak ama onu da kazandırmıyor. Maalesef işte imkan doğmuyor. Bir de bakıyoruz biz, biz iki buçuk liraya vermişiz. üç liraya vermişiz. Ve bugün diyoruz ki piyasada on lira, on iki lira. E çiftçi eker mi artık bunu yani?
Hı hı.
Onun için e, ben hep şunu söylüyorum.
Yani.
Biz Ziraat Odası Başkanı olarak, Karaman'daki çiftçiler olarak kesinlikle bunun e, taban fiyatının belirlenmesi ve buna destek ve teşvik verilmesi. Bakın bugün e, diyorlar ki bize işte suya kota koyacağız diyorlar. Karaman'da ve bizim işte Kop bölgesinde, Niğde, Aksaray, e, Konya bölgesinde.
Evet. Hı hı. Konya bölgesi.
Ama maalesef e, kalkıyorlar Mısır'a, yemlik Mısır'a, banelik Mısır'a da destek ve teşvik veriyorlar. Halbuki suyu en çok üreten bir bitki bunlar.
Evet.
Keşke ona öyle yapacağına, ona göre desteği, teşviği biraz da e, nohuta ve fasulyeye verse, ben inanıyorum ki bunu ekecek çiftçimiz biraz daha fazlalaşacak.
Yani diyorsunuz ki bir yandan e, suyu sınırlı kullanma söz konusu, bir yandan da suyu en fazla tüketen bitkilere destek var. Oysa bunun yerine olabilecek ürünlere daha fazla destek verilirse üretim de artabilir.
Maalesef, maalesef. Evet, evet.
Peki, çok teşekkür.
Yani artar tabii ki.
Evet.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.
Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar diliyoruz sana. Hocam ne dersiniz? Aslında bu ilginç bir saptama. Bir yandan Konya Ovası'nda aslında KOP projesi kapsamında işte suyu şöyle kullanacaksınız, kota gelecek ama en fazla suyu tüketen bitkilere teşvik var deniliyor. Daha az kullanan ürünlere yok.
Ya tabii yani e, işte üzerinde durup belki günlerce düşünülecek bir konu. Bunun böyle olmaması gerekiyor. Yani hani tamam nohutu biz normal iklim koşullarında optimum verim alarak susuz yetiştir. Zaten biz nohutu e, sulayın demiyoruz. Yani öyle bir şey yok, bir gereksinim yok. Ama fasulyede olmaz. Yani fasulye hani eğer yetiştiriliyorsa e, bölgelerde bakla, e, börülce ve bezelye e, bunlara su gerekiyor gerçekten. Sulamadan bunlardan optimum verim elde edemiyoruz. Çünkü fasulye biz e, Orta Anadolu bölgesinde işte e, Mayıs'ın onunda falan ekmeye başlıyoruz. Ondan sonra doğal yağışlarla fasulye yetiştiremeyiz. İşte buna su kotası koyarsanız işte Arjantin'in, Çin'in, e, ne bileyim e, Kırgızistan'ın fasulyesini yemek zorunda kalırsınız yani. E, bir şeye çok katılıyorum ben, yani bu fiyat ve destek konusu gerçekten yani konu orada düğümleniyor.
Peki ama
Başka parametreler var işin içinde, işi yavaşlatan. Çünkü bunun geçmişte örnekleri var. Yani o dediğim N A T ya da Nadas alanları daraltma projesi kapsamında mercimek ve nohut yani dokuz yüz otuz bin hektarlara çıktı mercimeğin ekimi. yedi yüz sekiz yüz bin hektarlara nohutunki çıktı.
ya, tüketelim diye kampanyalar vardı.
Evet, tüketelim diye kampanyalar başlatmıştık biz. Ancak işte ne oluyor? Belki bu bize şöyle bir iyilik yapıyor bu ürün azlığı. Bu ürünlerin gerçekten bizim, e, ülkemiz ve insanlarımız için ne kadar önemli olduğunu görüyoruz biz. Elimizdeki pazarları kaybettik.
Peki o.
Çünkü
Evet. Peki.
Elimizdeki pazarları kaybettik. Kanada e, daha düşük maliyetle, ne bileyim e, daha e, yüksek birim alan verimiyle bütün bu piyasaları ele geçirmeye başladı.
Peki hocam, bir telefonunuz var, izin verirseniz konuklarımızı bekletmeyelim diye. Sayın Mahmut Arslan, Akdeniz Hububat Bakliyat ve Yağlı Tohumlar İhracatçılar Birlikleri Başkanı. Mahmut Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim.
Ee, sağ olun, kabul ettiniz programa katılmayı. Mahmut Bey, e, baklagiller konusunu konuşuyoruz. Özellikle bu kuru fasulyedeki fiyat artışlarını son zamanlardakini. Bir, bu üretim azalmasının nedenleri sizce ne olabilir? Bir de fiyat artışları örneğin ihracatı nasıl etkiledi, iç piyasaya yansıması nasıl, bir görüşlerinizi almak istedik.
E, memnuniyetle efendim. E, bütün e, <laughs> arkadaşlara buradan selam ediyorum. Mersin benim, Mersin'deyim ben.
Sağ olun, eksik olmayın.
Ben aynı zamanda Ulusal Baklagil Konseyi Başkanıyım.
Evet, biliyoruz, sağ olun.
E, o nedenle benim alanıma giren bir konu bu ve ihracatçılarla ilgili bir başkanlığım var.
Evet.
Ben e, şunu söylemek istiyorum. E, bu kuru fasulye işi e, uzun yıllardır e, aslında Türkiye'de üretim gittikçe azalan trendlerde devam etti.
Evet.
E, çok çok öncelikle Türkiye çok büyük e, kuru fasulye ihracatçısı iken e, son yıllarda tamamen e, artık ihracattan ziyade ithalat e, yapan bir ülke haline geldi. E, bunun e, çeşitli sebepleri var ama bunlardan bir tanesi de Türkiye'deki tarım e, tarıma verilen desteklerin kuru fasulyeye e, kuru fasulye bundan yeterince kadar nasibini alamamış olmasından ötürü. Örnek vermek gerekirse kuru fasulyede destek kapsamında olmadığı için e, ürün üründe normalde yine baklagillerde verilen e, bir, e, bir liralık bir destek, yüz kuruşluk bir destek alıyor. Bu destek normalde e, dekar başına fasulyede iki yüz elli kilo maksimum alınabiliyor.
Evet.
Ortalama iki yüz kilo hesap ederseniz sulu tarım yapılan yerlerde buğdaydan minimum altı yüz kilo alındığı bir dönemde onlara verilen desteğin dört kat daha fazla olduğu çok açıkça ortada. Yani kırk beş e, kuruş verilen bir destek e, as, e, aşağı yukarı e, dört katı civarında e, bir destek oluyor şeye göre, fasulyeye göre.
Evet.
Hatta hatta baklagillere göre. Şimdi çiftçi en çok e, ne e, hangisinden geliri olursa onu ekiyor haliyle. Bir de e, bir de bunun yanında çiftçinin dikkat ettiği ikinci önemli olay, en fazla hangisine daha az efor sarf edip çok para alıyor. Bu insanın doğasında da var.
Çok önemli. Evet.
Şimdi tabii bu buğday hasatı bir defa atarsınız. Bir aylık bir çalışmayla e, olan bir bitki ama kuru fasulye çapalama yapmanız gerekir. En azından dört beş defa e, su vermeniz gerekir.
Sulama yapmanız gerekiyor.
Şimdi hem Türkiye gibi su kaynakları gayet kıt olan yerlerde ve bir de bunun merkezi olarak Orta Anadolu bölgesinde yetişme ta, e, yetişmiş olmasından dolayı, yani kuru fasulye sadece Orta Anadolu bölgesinde yetişiyor ve bir, bir parça Doğu Anadolu bölgesinde yerel bazda var. Şimdi e, o taraflarda da zaten yine kuru, kuraklık problemi olduğu için Türkiye'de kuru fasulye ekiminin aşağı doğru gitmesi bana göre normal.
Normal tabii.
Şimdi kuru fasulyenin bir diğer şeyi de otuz iki dereceden çok yukarı belli dönemlerde çıkmayan bir sıcaklık olması lazım ve belli bir yükselti olması lazım. Bu da Orta Anadolu'ya denk geliyor ama Orta Anadolu'da biliyorsunuz kurak e, giden bir yere sahip.
Geçiyor.
Şimdi mantıklı olmak gerekirse kuru fasulyenin Türkiye'nin ithalatçı olması öyle e, üzerine fazla durulacak bir olay değil. Çünkü Türkiye uzun yıllardır zaten kuru fasulyede ihracatçı değil. Yani bin dokuz yüz seksenlerde ve tabii canım yetmişlerde seksenlerde Türkiye en büyük kuru fasulye ihracatçısıydı.
Kendine yetmiyor, evet.
Ama onun yerine çiftçi daha çok para kazandığı emtialara e, ağırlık verdi.
Yöneldi. Peki bu e,
O nedenle yani bu tartışma konusu olması bana pek şey gelmiyor, mantıklı gelmiyor.
peki yani burada şu daha çok tabii Türkiye'nin kendine yetmemesinden çok bu kuru fasulye fiyatlarının artışı bir tüketiciyi nasıl etkiliyor? İkincisi de üreticinin kazanamaması, ama bu kazanamıyor, yurt dışından getiriyoruz, birileri kazanıyor ama, değil mi?
Ben ona örneğini vereyim size. Bakın geçen sene kuru fasulye çiftçinin eline bin iki yüz lira, bin iki yüz lira ortalama fiyat geldi.
Evet. Evet.
Şimdi bu kadar eziyetle hiç bir desteğe, destek de almadan buğday ekse adam daha çok para kazanacak.
Hı? Doğru.
Bir de e, e, emeği de zayi oluyor çiftçinin. Şimdi durum bu merkezdeyken çiftçiden kuru fasulye ekmesini beklemeniz doğal değil.
Hı hı. Doğru. Peki.
E, bir ikinci neden, kuru fasulye e, normalde eskiden Çinliler ekiyordu.
Anlaşıldı.
Son yıllarda Çin her tarafı ele geçirdi tarımda.
<laughs> Evet.
Fakat fakat son yıllarda, yani eskiden böyleydi. Fakat son bir iki yıldır çiftçi, Çin çiftçisi şey değiştirdi.
Tabii.
Yani başka bir emtiaya geçti. Neye geçti? Soyaya geçti.
Tabii.
Şimdi soyaya geçince soyadan daha fazla verim alıyor ve daha fazla para kazanıyor. Şimdi kuru fasulyeyi onlar da bizim gibi terk etti. Kuru fasulye kime kaldı?
Peki.
Kuru fasulye şimdi Kırgızistan'a şimdi yılda yüz bin ton civarında bir üretimi olan ve Kırgızlar hiç kuru fasulye de yemediği için hepsi ihracata giden bir emtia orada.
Yani evet.
Ve e, bu oraya e, biraz bağlandık. İkincisi Güney Amerika'da alubia tipi veyahut da bizim silindirik tipte değişik e, Güney e, Amerika çeşitleri vardı.
Kuru fasulye.
Bunlar Türkiye'ye geliyordu.
Great Northern dedikleri Amerikan çeşitleri veya Alberta denilen Kanada çeşitleri Türkiye'ye geliyordu. Onlarda da bu sene çok büyük azalma var.
Azalma var.
Güney Amerika'da çiftçiler yine kuraklık nedeniyle bu ekimleri terk etti. Yani bu bir global bir problem.
Yani dünya, dünyadaki azalışlar bizi de etkiliyor dolayısıyla.
Global bir problem. Tabii. Global bir problem olunca fiyatlar da haliyle yükseldi. Ama burada Tarım Bakanlığı'nın yapacağı bir şey var.
Evet.
Şimdi e, tüketiciye yardımcı olabilmesi için madem bu sene böyle bir problem var, yüzde yirmi bir vergi var. yüzde yirmi vergiyi sıfırladığı vakit bu, sadece bu yıl için zaten çiftçi dört beş bin liradan malını sattı. En az satan iki bin beş yüz üç bin lira arasında sattı.
Peki, peki.
Artık çiftçilerinde de mal olmadığına göre çiftçiyi desteklemek gibi bir durum da şu anda, yani kösteklemek gibi bir durum da ortada yok. O nedenle yüzde yirmiyi sıfır yapsalar tüketici bin liralık bir avantaj sağlamış olur.
Avantaj elde edecek. Peki Mahmut Bey, çok teşekkür ederiz.
Evet.
Yalnız şöyle bir şey yapalım. Bir gün Ankara'ya geldiğinizde e, mutlaka bununla ilgili bir konu yapıp hem Türkiye'de hem de dünyadaki bir piyasaları konuşalım, olur mu?
Efendim ben dünyadaki bütün piyasaları takip ediyorum. Zaten bu benim görevim.
Tabii peki. Yok, bir programda çok teşekkür ediyoruz programa katkılarınız için.
Yani o bir memnuniyetle efendim, memnuniyetle. Rica ederim, hayırlı işler dilerim, başarılar dilerim.
Peki, sağ olun. İyi akşamlar. Sağ olun. Sağ olun. İyi akşamlar. Hocam bir değerlendirmenizi alacağız ama e, bir izin verirseniz bu kanalın da kuru fasulye nohut alması için bir şeye ihtiyacı var.
Peki bir küçük itirazım olacaktı.
Reklam arası.
Çok küçük, on ikinci bölümde tamam.
Evet, bir reklam aradan sonra gidelim. Kısa bir reklam arasından sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz.